Durduğumuz yer, gördüğümüz şeyi belirler. Farklı yerden farklı şeyler görürüz. Dünyada yaşanan ve insana etki eden meseleleri farklı açılardan analiz etmek, sahih dini bilgiyi güncel bir bakış açısıyla sunmak ve farkındalığımızı artırmak için ülkemizin akademik birikimiyle farklı bakışta buluşalım.
Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Dekan Yardımcısı Profesör Doktor Mesut Okumuş ve Sakarya Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Öğretim Üyesi Profesör Doktor Hayati Yılmaz'ın katılımıyla Peygamberimiz ve Vefa Toplumu konusunun ele alınacağı Farklı Bakış, Pazartesi 22'de Diyanet TV'de.